Merhaba değerli YouTube izleyenleri. Bugün sizlerle kırılan tripodumu tamir etmek istiyorum. Daha önce tripodu A yüz bir'den almıştım. iki yıl garantili olduğunu söylüyorlardı. Geri değiştirmek için gittiğim zaman biz değiştiremeyiz dediler. Ne olacak dediğim zaman servisine gidecekmişiz. on liralık tripod için servis servis gezelim. Şimdi arkadaşlar size Japon yapıştırıcısıyla eskisinden güzel olmasa da daha sağlam bu tripodu tamir edeceğim ve Japon yapıştırıcısının ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Bunun gücü karbonatla birleştiği zaman geliyor. Başlayalım. Arkadaşlar önce yapacağımız yeri küçük bir zımpara yardımıyla zımparalayalım. İçinde tutabileceği bir zemin hazırlayalım. Çok dandik diyebileceğim bir plastik yapı. Sıkmaya falan kesinlikle gelmiyor. Alacaksın, süs niyetine kullanacaksın. Gerçi on liralık maldan da ne beklenir? Evet değerli dostlar, işlemimizi yaptık. Şimdi Japon yapıştırıcımızın ağzını açalım. Bunu Japonları keserken dikkat edelim. Gözümüze falan kesinlikle değmesin. Aksi takdirde kötü sonuçları olacaktır. Şuraya küçük elime damladı. Hemen silelim. Evet arkadaşlar. Japon yapıştırıcımızı yapacağımız zemine döküyoruz. Kırılan bölgesi burası. Evet. Döktükten sonra kırılan bölgeyi yerini bulması için şöyle bir tur attırıyorum. Oynadığı, tuttuğu yerde bırakıyorum. Yani yamuk kaynamaması için bir zemin hazırlıyorum. İlk tutuşunu sağlaması lazım.
Bir müddet oynatmadan bekletiyoruz. Evet, tuttu. Şimdi burayı fazla oynamadan arkadaşlar herhangi bir karbonat, böyle marka olması şart değil. Yapacağımız yere döküyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını dolandırıyoruz. Önceden kenarlarında Japon olduğu için de attığımız karbonat üzerine yapışıyor. Ve Japonumuzu arkadaşlar damlatıyoruz. Damlatır damlatmaz karbonat kendisine Japon'u emecektir. Bunu bir iki defa deneyebilirsiniz. Güçlü olması için şu şekilde üzerine bir iki defa ince bir karbonat tabakası koyabilirsiniz. Eğer karbonat beyaz gözüküyor ise üzerine tekrar Japon sıkabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde istediğimiz malzemeleri birleştirebiliriz. Şu anda o kadar sağlam oldu ki, yani diyebilirim ki eski halinden çok çok daha sağlam. Görünüş itibariyle eski hali kadar güzel, muntazam görüş, görünmese de işimizi çok daha güzel bir şekilde görecektir. Evet değerli dostlar.
Ufak bir malzememiz kırıldı diye kaldırıp çöpe atmamız gerekmiyor. Bunları dediğim gibi Japon, küçük Japon ve karbonat vasıtasıyla eskisinden daha sağlam bir hale getirebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.